Abimi ziyaret etmeye gideyim bari. Abim nerede ya, galiba bugün işe gelmemiş.
Alo kardeşim.
Aa efendim abi.
Ben iş de istedim, artık başka bir yerde çalışıyorum.
Nerede çalışıyorsun abi? Seni ziyarete geliyordum.
Şu anda iş bulmaya çalışıyorum. Ve paramız çok azaldı.
Gel gel, ben sana nerede çalışacağını biliyorum. Hemen yılbaşı ağacının oraya gel.
Yılbaşı ağacının oraya gitmene gerek yok. Yeni iş bulmak üzereyim.
Hayır, hemen, hemen gelmen lazım.
İşimi buldum kardeşim.
Nerede çalışıyorsun?
Polis.
Polis mi? Ben zaten polisin oradayım ya.
Ama sonra polis merkezine gelemedim. İşe geç kalacağım.
Evet. Evet abi, ben senin yerine polisin önünde nöbet tutuyorum.
Nöbet tutma gerek yok.
Aa abi.
Bekle, ben şuradan bir üniformamı giyinip geliyorum.
Abi. Abi ben de üniforma giymek istiyorum.
Bak bak. Seni tutuklarım hey.
Aa, aa.
Şaka şaka ya. Gel gel.
Abi ben neden bu kadar kaslıyım?
Üniforma giyelim. Bekle, ben üniforma giyip geliyorum.
Tamam. Ben çıktım odadan abi ya, çekeyim.
Tamam.
Elime böyle bir şey aldım abi, bu ne?
O dedem.
Bak şimdi bu ne?
Dedem. Onu bırak gerizekalı.
Tamam, fırlattım.
Giyindim.
Heh, ben de oraya geçeyim, orada üniforma vardı.
Üniforma var. Gel ben seni bir hapishaneye atayım.
Hayır, ben kaçıyorum.
Lan ne oluyor? Hapishaneye sıkıştım imdat.
Abi sana yardım etmeye geliyorum. Ha ha ha.
Oğlum otomatik hapishane. Bir açılıyor bir kapanıyor.
Açtım. Kapanmıyor.
Ama hadi gidelim.
Bozdum orayı.
Yok bozmadı, kapandı.
Heh, hadi gel gidiyoruz.
Suçlular. Siz yerinizde durun. Biz gidiyoruz.
Hey, operasyon geldi abi. Hemen ben motorumu alıp gidiyorum.
Motor değil. Motorumuz yok ki, biz yoksuluz. O motoru çalma sakın.
Hayır.
Oyunda hani polisiz ya, polislerin motoru oluyor. O yüzden.
Ha doğru, bize bedava motor verdiler. Hadi gidelim.
Abi ben motorla gidiyorum. Sen arabayla git.
Başlatacaksın şimdi. Yanıma gel.
Arkadaşlar bu video 100.000 like veya 10.000 like gelirse Brookhaven gizemleri gelecek.
Veya 1000 like.
Veya 1000 like gerçekten. Veya 100 like yapın.
Veya 100 like.
Lütfen lütfen lütfen. Gizemlerin gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun.
Evet lütfen.
Like atın, abone olun.
Brookhaven gizemleri.
100 abone olunca Brookhaven gizemlere geliyor.
Çok iyi. 100 abone değil, 100 like.
100 like.
Ve üstü.
Ve üstü.
Abone olun. Şimdi kes, kes, kes.
Evet. Abi hadi hadi hadi.
Bas gaza.
Yok ben gücümü 55 yaptım abi. Sen niye 55 yaptın abi öldüm ya? Ben abi yapayım ver.
Ne yapıyor?
Ne oldu? 55 oldu. Hadi.
Evet abi.
Uçuyor mu lan? Burada kuş var mı?
Allah bismillah. Bismillah. Abi.
Buraya gönderiyorum.
Abi bana bak. Abi tuşunu gördüm, çabuk gel.
Bana bak.
Tuşunu gördüm. Tuşunu
Arabaya
Abi senin için çıkmam canımı feda edeceğim. Çıktım. Lütfen benim oyuna bak, feda edeceğim. Ya çıktım yemin ederim.
Ya çıktım. Oluyor. Bir arkadaşlar. Hadi video bitsin.